Merhabalar, ben Yüksel, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda e, eski, gerçekten birkaç senedir kullandığım kağıt iplerimi tekrar söktüm, ip haline getirdim. Ee, böyle sade, büyük, hem günlük kullanımda hem plaj e, çantası olarak kullanabileceğim çantalar örmek istedim. Birini bu e, kot mavisi, birini bu şekilde değerlendirmek istedim. Bunlar penye ipler. Gene elimde kalan, e, çeşitli ürünlerden arta kalan rengarenk penye ipler. Uçlarını şurada yaparken, çantayı örerken ufak ilikler bıraktım. Çünkü belirli bir modele göre yapmadım. Sade düz bir çanta yapmak istedim. Hani belki buralara başka şeyler e, yaparım dedim. Şurada bir ilik bıraktım mesela. Fakat bu çok renkli olduğu için buna gerek kalmadı. Bunu şuraya dikeceğim. Hemen şuraya da bir çıt çıt dikeceğim. Bunu kaybedeceğim. Çünkü bunlar bayağı bir renkli oldu. E, dediğim gibi penye ipler. Şuradan şu ilikten çıkardım uçlarını. Şuraya bir düğüm attım. Buradan çıkmaz çünkü. Sonra örerek, ama gevşek bir örgü bu, sık değil. Çok gevşek olarak ördüm ve sap oluşturdum. Bunlar da kalmış ipler. E, hatta elinizde penye ipi yoksa para verip de almanıza da gerek yok. Gözden çıkardığınız eskiyen mutlaka penye bluzlarınız, hırkalarınız vardır. E, bunları e, atmaktansa ufak ufak ince ince keserek ip haline getirebilirsiniz. Hatta çantalar bile örebilirsiniz. E, böyle saplar yapabilirsiniz. Hiç e, acaba bu çantaya hangi sapı yapsam, nereden bulsam diye hiç düşünmeyin. Hemen böyle basitçe e, bir örgü yapın ve rengarenk çanta sapları. İşte buyurun, e, uçlarına boncuk koydum. Bu tarafa da hiç koymadım. Hani her iki tarafı da hangisi zevkinize uyarsa gayet salaş bir şekilde bıraktım. İçine de ben çoğu çantalarımda kullandığım şu kanvas. E, bunlar tabakalar halinde satılıyor. Ucuz da. Bunlardan tabanlık kesiyorum kendim. İçine tam tabanın ortasına dört bir tarafından tutturuyorum. Dört köşesinden tutturuyorum. Çantanın duruşunu değiştiriyor. Çanta çok daha güzel formda e, duruyor elinizde. Ölçü de vereyim ben size.
kırk üç santim. Şöyle kırk üç santime tabana kadar olan yükseklikte otuz sekiz santim. Gayet e, hacimli, güzel bir çanta oldu. Zaten çok sade. E, tabanını e, üç numarayla ördüm. Yukarı üç buçuk numarayla çıktım. Şimdi elimde gene e, eski çantalarımdan söktüğüm şöyle ipler var. Bu da kahverengisi. E, birkaç renk daha var. Onları da daha çeşitli şekillerde değerlendirmeyi düşünüyorum. E, bu çantanın aynısını bu kahverengiyle de öreceğim. Çünkü bu çok kullanışlı bir çanta. Bunun başka renkleri de olsun istedim elimde. Hani giyeceğimiz, hani plajda kullanacak olsam işte giyeceğimiz e, mayoya e, uygun, e, terliklerimize uygun e, rengarenk çantaların olması gayet güzel olur bence. Şimdi tabanı örmekle başlayalım. E, az önce ördüm. Koyu renk olduğu için çok iyi bir görüntü elde edemedim. O yüzden bunu birazdan e, taban örmek üzere kaldırıyorum ve şöyle açık renkte nasıl ördüğümü göstereceğim. Çünkü herkes e, kendine göre bir orijinalliği var. Öre öre bir takım bir şeyleri kendimiz geliştiriyoruz zaten. Ben bu şekilde örüyorum. Onu göstereyim. Belki e, sizin de mantığınıza yatar. Daha kolay bulursunuz örgüyü. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir de bir üst sıraya çıkmak için fazladan çekiyorum. Ve her zincirin üzerine sık iğne öreceğiz fakat e, taban örerken farklı örüyoruz. Ben, ben en azından öyle örüyorum. E, örgüyü bu şekilde değil, bu şekilde alıyoruz. Böyle değil, böyle. Bu e, ters sık iğne deniyor buna. Örgü, bu örgüye ters sık iğne deniyor. Bunu bu şekilde de örersek e, çapraz sık iğne adı örneğin. Böyle ters alıyoruz. İsmi çapraz sık iğne. E, tamamını, çantanın tamamını da bu şekilde örebiliriz. Daha e, çapraz bir görüntü e, elde ederiz. Yani e, modelli oluyor. Bunu da kullanabiliriz. Örgü modeli olarak bunu da kullanabiliriz aslında. Şöyle. E, bu biraz sıkı bir örgüdür. Ve çanta tabanı için idealdir böyle örmek. Bir de vayu örenler bilir. Ben de vayuyu bu şekilde örerim. Battığım zaman ilmeğe ipi bu şekilde alırım. E, vayuda ve taban yaparken bayağı bir fark yaratıyor.
Çantanın tamamını bu şekilde alarak örüyorum. Şimdi son ilmeğin üzerine içine bir kere battım. Bir daha batıyorum ve üçüncüyü. Şu bizim ortadaki ilmeğimiz. Bir, aynı yere bir, şu ortadaki iki ve üç. Şimdi ilk defa örecek olanlar için de ayrıntılı anlatıyorum ki kafa karıştırmasın. Şuraya üç tane ilmek battık en sona. Şu da ortadaki. Devam ediyorum. İpi de içinde tutarak devam ediyorum. Pardon. Alışkanlıkla. Bu biraz zorlar, şaşırırsınız ama eğer dikkatli örerseniz biraz zaman ayırıp da hızlı örmeden güzel bir taban olur bu şekilde örerek. Şimdi sona geldim. Şurası bizim ilk battığımız ilmeğimiz. Şurası. Oraya da bir tane batıyorum. Şimdi burada üç tane battık. bir, iki, bir de ortadaki üç. Aynı yere battığımız ikinci ilmek oldu bu. Son aynı yere batınca aynı yere battığımız iki ilmek oldu. Bir de ortadakine batıyoruz. Şu fazla olanı batıyoruz. üç oldu. bir, iki, bir de başlarkenki ilmeğimiz üç. Şimdi ben hemen bu şu önümde kalan iki kere battım ya aynı yere. Bir de bu üç. Hemen oraya şu da şöyle göstereyim de kafa karışmasın. Önce şöyle bir. Şunlar bizim orta ilmeklerimiz. Ortada kalan bir, iki, üç. bir, şu orta iki, şu da üç. İlk başladığımız. İlk başladığım ilmeğe, yani sıraya ilk başladığım ilmeğe üç kere batıyorum. bir, iki, üç ve devam ediyorum.
Sıra sonuna geldim. Orta ilmek. Şurada bir, iki, üç. Hemen şu orta ilmeğin bize doğru bu taraftaki ilmeğe üç kere batıyorum. bir, iki, üç. İşaret iğnesinin olduğu yer orta ilmekti bizim. Oraya bir kere batıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe gene üç tane batıyorum. bir, sıkarak yapalım. bir, iki, üç. Şurada bir, iki, üç ilmek fazla vardı. İlkine üç kere battık. Ortadakine bir kere battık. Diğerine de üç kere battık. Her iki baştaki sık iğnenin üzerine üçer kere battık. Devam ediyorum. Tek tek batarak devam ediyorum. Şurada bir, iki, üç sık iğne vardı. Hemen şu iğnenin bu tarafta, tığ tarafında kalan ilmeğe bir, iki, üç kere batıyorum. Şu orta ilmekte oraya, oraya da bir kere batıyorum. Arttırmalar bu sırada tamamlandı. üç, üç, bir, üç, üç, bir. Şimdi diğer sırayı, tabii ek yeri olmadığı için döne döne ördüğümüz için şurada üç kere battığımız, şurada bakın bir, iki, üç. İlkine tek batıyorum. İkincisine üç batıyorum. bir, iki, üç. Hatta şöyle işaret koyayım üçüncüye ve ortadakine. bir, iki, üç battık. Bir dahakine buraya batacağız. Şimdi sırayı örmeye devam ediyorum.
Şu orta ilmekti. üç bir tarafta, üç bir tarafta sık iğne vardı. Şimdi şu üç sık iğnenin ilkine tek, ikincisine bir, iki, üç. Buna da bir işaret koyalım. Yeni başlayanlar için faydası olur. Şu ortaya, bir dahakine burada yapacağız üç arttırmayı. üç sık iğnenin ortasına. Şimdi bir tane olan ilmeğimiz ikinci üçe batıyoruz. Şimdi en son üçe, şurada bir, ortaya üç tane battık, bir tane daha kaldı. Onu da ördük tek. Sonra geldik orta ilmeğe iki. Sonra şu üç tane sık iğnenin ilkine de batıyoruz. Bir tane olan tek battığımız sık iğne şimdi üç tane oldu. Hemen ikincisine üç kere batıyoruz. bir, iki, üç. Şu ortadaki olan işaret iğnesini alıyorum. Artık gerek yok. Şu bir, iki, üç ortaya işaret alıyorum. Artık normal örerek devam ediyorum. Şu orta ilmekte. Şurada da bir, iki, üç sık iğne vardı aynı yere battığımız. İlkine tek, ikinci sık iğneye bir, iki, üç. Şu orta ilmeğimiz bizim. Onu alalım oradan. Şimdi bu bir tane olan orta ilmeği üç tane olacak. üç kere battığımız yerin ortasına işaret iğnelerimizi aldık. Şimdi ortadakiler üç tane oluyor. bir, iki, üç. üç kere battık. Bir sık iğne yaptık. Sonra orta ilmeğe battık. Sonra diğer üçlünün bir tanesine sık iğne yapınca burası birdi, üç oldu. Tek battığımız yer. Ee, bir dahaki sırada beş olacak. Şu aradaki tek olanlar. Şimdi buraya üç kere batıyoruz. Üçüncü orta. Artık bunları takmayalım çünkü örnek gösteriyor kendisini. Üç kere batıyorum. bir, iki, üç. Bir daha geldiğimde tam ortaya. Tam ortadaki ilmeğe üç kere batacağım. Şimdi tek tek batarak iniyorum.
Şurada üç tane battığımız yer var. bir, iki, üç. İlkine gene sık iğne, iğneyi alıyorum. Orta sık iğnenin üzerine iki, üç. Şimdi beş tane olacak şu ortada tek battığımız sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş olacak. Şu ortadakinin hemen yanına batıyorum. beş oldu. üçtü, beş oldu. Artık çıkartıyorum ve oraya da üç kere batıyorum. bir, iki, üç. Her sırayı dolaşırken şuraya battığımız bir, iki, üç sık iğnenin ortasından yapıyoruz artışları. Eğer e, karıştırırım nereye batacağımı diyorsanız her seferinde tam ortadaki sık iğnenin üzerine bir işaret iğnesi takabilirsiniz. Çünkü sayılar önemli. Örgü demek sayı demek. İşaret iğnelerinden faydalanabiliriz. Gene sıranın arttırma olan yerindeyim. bir, iki, üç. İğnenin hemen yanındaki tek batıyorum. Orta sık iğne üzerine bir, iki, üç batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş sık iğne. Şurada üç tane, bir, iki, üç tane vardı. Tam ortadakine bir, iki, üç. bir, iki, üç kere battık. Bir dahaki dönüşte hemen ortadakine arttırmamızı yapacağız. Gene devam ediyorum. Bir kere daha göstereyim. Belki kafanızda bir e, soru işaretleri olabilir. Gene şu üç kere battığım yerdeyim. İlkine tek, ortadakine üç kere bir, iki, üç. Şimdi artacak ortadaki tekli olanlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yedi olacak. Şurada üç tane battığımız yer. bir, iki, üç. yedi oldu. birdi. üç oldu. beş oldu. Şimdi yedi oldu. Tam ortadaki sık iğnenin üzerine bir, iki, üç kere. Her dönüşümüzde şurada bir, iki, üç kere battığımız yerin ortasına üç kere batıyoruz. Geliyoruz diğer köşeye. bir, iki, üç kere battığımız yerin tam ortasına üç batıyoruz. Şimdi yedi idi. Sonra dokuz olacak. on bir olacak. Bu şekilde böyle dikdörtgen çok muntazam bir e, taban. Yani bunu sepette de kullanabilirsiniz. E, ya da e, süs tabakları mesela kağıt iplerle, e, rafya iplerle çeşitli e, sehpa süsleri yaparken de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi alırken de şöyle alırsanız ipi gerçekten çok sık, sert bir taban elde edersiniz. E, Vayu örenler bunu iyi bilir. Vayu'yu da e, düzgün gösteren e, iplik alışıdır bu. Şu şekilde. Bir e, püf noktasıdır. Bu da benden size olsun. İstediğiniz ölçüde e, bu şekilde örebilirsiniz. Ben e, gene bu şu kahverengiyi bu teknikle kırk iki e, ilmek üzerinden öreceğim. E, bir kere de kağıt ip üzerinde başlarken göstermek istedim. E, kırk iki zincir çektim. Şu benim başlangıç zincirim. E, sık iğne şurası. Hemen zincirin üzerinden ördüm. Tek tek batı, battım. En son zincirin üzerine bir, iki, üç. üç kere battım. Sonra diğerlerinin üzerine batarak devam ettim. Bir tek burada kafanız karışabilir. Gerçi çok basit. Anladıktan sonra gerçekten çok kolay. Şu bizim son zincirimiz batacağımız. Bu da bizim başlangıcımız. Zaten başlarken ve de biterken aynı yere battığımız için iki tane e, sık iğnemiz oluyor. Bir de üç kere batacağımız için bir kere daha batıyorum. Üç oldu. Buradaki gibi. Şu ortadaki bizim şu orta ilmek. Şu kenarlardaki de bizim arttırmalarımız olacak. E, sıraya, diğer sıraya başlarken köşeyi hemen başlıyorum. bir, iki, üç kere batıyorum. Bu bizim ilk köşemiz. üç kere battığımın tam ortasından arttıracağım. Sırayı devam edeceğim. Şuradaki üç tane olan ilmeklerin başları ortaya değil, orta tek olacak. Üçer kere batacağım. Köşeler oluşuyor. Sonra örerek devam edeceğim. Şurada köşeye başlamıştık. bir, iki, üç kere batmıştım. Bu orta. Hemen yanındakine de üç kere batıyorum. Buraya da bir köşe oluşturuyorum. Şurada bir tane ortadaki kalıyor. Bu ortadaki kalan bundan sonraki sırada mesela üç tane olacak. Sonra beş tane olacak derken e, kenar oluşmaya başlayacak. Aslında çok basit. Bir kere bir deneyin. E, kolay bir teknik olduğunu göreceksiniz. Şimdi ben bunu e, bir sekiz on santim kadar öreceğim. Sonrasında şu üç numara tığ, sonrasında üç buçuk numara tığla hiç arttırma yapmadan örmeye başlayacağım. Döne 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 öreceğim. Ee, şimdi bunu göstererek vaktinizi almayayım sizin. Aynen gösterdiğim şekilde taban oluyor. Üzerine hiçbir eksiltme arttırma yapmadan ve üç buçuk numara tığla devamını örüyorum. Bu çok basit bir çanta olduğu için e, bu kadarlık bir çekim yeter. Şimdi bittikten sonra e, nasıl bir çanta sapı yapacağım onu da şu anda hiç bilmiyorum. Bittikten sonra göstereceğim. E, çantayı tabanını bitirdikten sonra dümdüz üç buçuk numarayla ördüm. Mavi çantada yaptığımın aynısını yaptım. E, şunu kullanamamıştım mavi çantada, sapları çok renkli olduğu için. Şimdi buraya bir e, çalışma yapacağım ya da hazır bir düğme dikeceğim. Ben örerken e, oluşuyor çünkü model. E, çoğunda öyle oluyor çantalarda. Buraya farklı bir e, çanta sapı yapacağım. Bunu e, daha önce bikini bağcıklarında, e, çanta saplarında kullandığım zincir örgü üzerine şöyle boncuk kullanacağım. Az önce çalışırken ortaya çıktı o da. Hiç daha önce boncuklu yapmamıştım. Dediğim gibi örerken model oluşuyor bende. Şu ilikleri de normal e, örgü yapanlar bilir. Düğme iliği gibi. Şuradaki e, sık iğne sayısını üçe bölün. İki tane aynı eşit miktarda, iki eşit sayıda bırakın yanlarda. Örerken iki zincir çekip iki tane de alttan atlayıp üçüncüye batıyorum. Sonraki sırada ördüğüm iki tane zincirin üzerine sık iğne örüyorum ve ilik açılmış oluyor. Her iki tarafta da aynısı var. Şimdi boncuklu sapı ayrı videoda öreceğim. Çünkü bu bayağı bir uzun video olur o zaman. Bu haliyle bekletiyorum çantayı. Şimdi boncuklu çanta sapının videosunu çekeceğim. Ondan sonra bunun montesini yapacağım ve görselini hazırlayacağım. Yardımcı olabildiysem sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız ve bundan sonrakileri de izlemek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.